Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın en çok istenen serisini çekiyorum. Roblox PUBG. Bakalım yine çılgın çılgın neler olacak. Ne yapıyorsun? Tamam. Ama birazcık kötü oldu bu. Allah Allah. Unutmuş muyum oynamayı ya? Birazcık kötü oynadım. Normalde birazcık daha iyi oynarım ama. He, şunu söylemeyi unutmuşum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadan vuruyorlar. Tamam. Yine coşu açtım ya. Yine coşmaya başladım. Gel bakayım sen, gel gel. Nereye kaçıyorsun? Al sana siz. Aha, burada bir araba var. Burası mislik atmış. Ama hiç kimse yokmuş ya. Ne var dedim. O ne? Korktum. Bir anda artık gelmiş. Bir anda gelmiş, korktum. Ana nereye? Oh. Ne oldu böyle? İşte geliyor. Özel harekat. Gel gel sen gel. Tüh, vuramadık. O kadar hareket yaptık. Hadi kafanı göster.
Ağır oldu ya. Çok o kadar fazla kullanma. Sanki duyabiliyor da neyse. Ana nereye geldin? Bu ateş silahı bir işe yaradığı yok. Korktu. Bunu da hallettik. Şuraya da artık sis bombası atmayın ya, göremiyorum. O ne? Şunlar sıkınca gidiyor mu? Aa, devrildi. Aa, gidiyor mu? Evet. Jodli'yi hallettim. Nerede bakalım? Saklanmayın. Sizi elbette bulacağım. Sen nereye atladın? Gel bakalım bir daha. Beni görmedin. Keşke daha çok oyuncu olan bir server'a girseydim ya. Burada da oyuncu öldüre öldüre kalmıyor. Ha? Sıkmamış mıydım ben ona? Ama neyse, yine öldürdüm. Bu da hallettim. Korkmayın ya. O kadar korkacak bir şey yok. En fazla 169 kilim var. Kardeşim ne yapıyorsun? Göremiyorum. Villa getirttireceğiniz ya. Aha, paraşütü kapandı. Bakalım kimmiş o? İçine kaçtı.
Tüh, buradan kaçtı çok yüksek ihtimal. Bakalım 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 nerede? Neredesiniz? Nereye atlıyor bunlar ya? Aa, burada. Aa, ben onu vurmamış mıydım? Paraşütle mi vurdum? Bana kim hasar verdi? Bunlar hasar veriyor mu? Vermiyor. Tamam. Yok ya, yine görüyorlar. Görmeseler de güzel olurdu. Gel. Ana, sen nereden vurdum adamı? Hemen bir kaydının süresine bakalım. Tamam, 7 dakika olmuş. 2 dakikacık daha çekelim. Bu videoda bitsin. Bir daha hatırlayayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haberdar olmak için de bildirimleri açın. Oyunda da 3 kişi kaldı. Hiç böyle eğlenceli değil ya. Tüh, öldük ya. Robux'um yok ne yazık ki. Evet hocam. Nereden? Ne yapmamız lazım? Nasıl kapatacağız biz bunu? Arkadaşlar böyle bitiş ekranı yapmak istemiştim ama görüşürüz. Dediğim gibi abone olup kanala like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.